tür bekarlara hassas bekarlar diyoruz. Hassas bekarlar oldukça yırtıcı ve ısrarcıdır. Türünün en tehlikelisidir. Bu bekarların türü tükenmek üzere olup, halen kontrol altına alınamamışlardır. Bekarlar avlanırken, üç şeye dikkat ederler. Hedefine kitlenir, zayıflatır ve avını düşürür. Bu yırtıcı bekar, hedefine yaklaşırken doğru anı bekliyor. Bu bekar korkusuz mu yoksa pervasız mı? Bir planı var gibi gözükmüyor. Bir bekar sigara kullanmasa bile cebinde mutlaka çakmak taşır. Yetişkin bir bekarın çakmağı cebinden çıkarma hızı salisede 310 kilometre hıza kadar ulaşabiliyor. Bu yavru ceylan büyük bir hata yaptığı ve bekarla göz göze geldi. Bekar erkek işareti aldı, ta...